Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün Akbaba yavrumuzun yanındayız. Harikalar Diyarı olarak yeni bir akbaba yavrusu edindik. Biliyorsunuz değil mi? Hindi hindi. <laughs> Süper hindimiz. Ya Akbaba'ya çok benziyor ve buna da ben Akbaba yavrusu ismini koydum ve Akbaba olarak da kalacak. Gidip şimdi yakalayacağım. Yakından da inceleyeceğiz. Ve bunun yanına getireceğimiz ailelerden, yani eş getireceğiz. Bayramdan sonra nasip olursa getireceğim. Getireceğimiz hayvanlarımızın aile ismi de Akbabalar ailesi olacak inşallah. Akbaba kabilesi kuruyoruz. Akbaba kolonisi kuruyoruz buraya arkadaşlar. Hindinin kırması bence, Akbaba kırması dediğimiz şey bence hindiler Akbabalara çok yakın bir kırma. Belki de akraba, ben bilmiyorum ama değildir muhtemelen de ben yine salladım biraz. Arkadaşlar sonuç olarak da gerçekten çok benziyorlar ve ben buna Ak Hanım diyeceğim. Gel kızım benim, gel. <laughs> Oh babam ne oldu? Akbabam ne oldu sana kızım? Ha sen neye bak? <laughs> Öyle korktu ki arkadaşlar, çok korktu. Sen kızım ne kadar korktun öyle ya? Sen niye korkuyorsun öyle? <laughs> Çok korkuyorsun sen. Arkadaşlar <laughs> tamam kızım, tamam tamam canım benim, tamam tamam. Sakin ol, tamam. Bak bak. Tamam kızım tamam. Hindiler aslında çok böyle korkak olmuyor. Uysal olması lazım ama. Şimdi yıllar evvel yine böyle sürüsüne bereket akbaba yavrularımız vardı. Evet. Böyle bunun gibi bir sürü hindimiz vardı arkadaşlar. Beş tane falandı. Sürü içerisinde dolaşır dururdular. Dur kızım benim, dur. Aslanım benim. Ben sana bir şey demeyeyim ya. Ben sana bir şey demeyeyim. Sürü içerisinde dolaşır dururdular ama bizim burada bir hastalık, hastalığa kapılıyorlar. Tamam Jet, haydi Jet. Dur yavaş. Bizim burada bir hastalık oluyordu. Genelde ceredeye çok çabuk kapılıyorlar. Yan tarafta akarsu var. Nemli bir ortam. Hindi de neme hiç gelemiyor arkadaşlar. O yüzden öyle bir sıkıntı yaşamıştık geçmiş yıllarda. Yıllar sonra tekrardan bir hindi bakmayı deniyoruz. Şu an yani ilk olacak. Sizlerle birlikte yapacağız bu işi. Bakalım bu kez tutturabilecek miyiz? Bayramdan sonra kendisine de bir iki tane eş alabilirim muhtemelen. Zaten güzel bir <laughs> dişi olacak. Dişi bu arada, cinsi de. Erkek değil. Bir tane erkeğe ihtiyacı var. Şu an benden çok korktuğu için kaçıyor. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha? Ha? Yuva mı kurdun bir yere? Ha? Ah baba, ah baba yuvasına mı gidiyorsun? Çok büyük bir hayvan olacak.
Öyle de korkuyor ki benden. Sen niye korkuyorsun benden oy kızım? Canım benim. İşte bu kadar korkma kız. Tamam git, daha rahatsız etmeyeceğim söz. Belki birkaç gün sonra az daha böyle, ondan sonra bir daha kucağıma alırım. Az büyük ol. Koskocaman oldun mu sana koca akbaba diyeceğim ben sana. Akbabam benim. Akbaba kırmam benim. Aslanım benim. Arkadaşlar hal böyle. Bu güzel hayvanımız için de güzel bir ortam kuruyoruz ve deneme yapıyoruz. Umarım yanılmayız. Umarım sürü de uyum sağlar. Ha, hindi tavuklarla yaşar mı? Çok iyi yaşar. Tek başına bile yaşar. Yani bunun yanına eş getirmesem bile emin olun hindimiz burada diğer tavuklarla çok rahat bir şekilde hayat sürdürebiliyorlar. Çünkü tavukla arkadaş oluyor. Ben geçmişte yaşamıştım bu olayı. Ancak ben yine de hindinin yumurtlaması artırabilmek için, güzel bir kümes kurabilmek için buna adım atacağım. O yüzden de <laughs> nasipse bir eş alacağız. Ya olur ya, gelen yıl belki bir hindi yumurtası da artık stoklarda görürsünüz. Benim de çok hoşuma gider bu durum. Hayırlısı olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bu videomuzu kısa keseceğim. Çok teşekkür ediyorum. Akbaba yavrumuzu merak edenler için videosunu çektim. Nasip olursa bir sonraki videomuzu kaçırmazsanız eğer, yakında bizim mavi bıldırcınlarımızın yeni yuvasını aktarıyoruz. Yeni yuvada küçük çaplı değişiklikler yapıp oraya hepsini taşıyacağız. Hadi görüşmek üzere. Kimseye bulaşmayın ha. Bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aşağıda zil var ya, ona bir basın. Abone de oldu zaten bilirim. Bildirimleri açın ki bir sonraki bıldırcın taşıma videomuzu kaçırmayasınız. Bildirimler gelsin. Siz de de bizim yanımıza gelin. Bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.